Change nokta org kullanıyoruz. Change nokta org yani imza kampanyası var.
Hmm, İmza kampanyası, evet. Hı hı.
İsmi change nokta org. Benim birçok arkadaşımdan bana her gün onlarcası geliyor. Ve o nedenle de oturup araştırdım. Yani Change nokta org korkunç bir düzenek. Ve yine Amerikan Savunma Bakanlığı'na bağlı. Ülkelerde duygu haritaları çıkarıyor. Kim neye kızıyor? Kim neye e, seviniyor?
Hepimiz imza vermişizdir yani.
Evet. Yani e, habersiz yapılmıyor.
E ne yapıyor?
Çok büyük miktarda para. Bunları şirketlere de veriyor. Bu ülkede şunlara e, hassasiyet var. Bunlara kızılıyor. Bunlara işte e, alınıyor. Bunlara küfür ediliyor. Ve mesela bu burada iki yakışıklı var kitabın sonlarına doğru. Jared Cohen'le David Case.
Evet.
Mesela çok ilginç iki olan. Bir tanesi dijital aktivist bunlar. Arap Baharı'nı da hazırlayan çocuklar. Ve bunların içinde Google pazarlama müdürleri de var. Google çok önemli bu Arap Baharı'nda. İşte Wael Ghonim Mısır'da herkes sokağa döken adam Google pazarlama müdürüydü mesela. Bu Jared Cohen ve e, David Case adlı çocuklar daha e, üniversitedeyken zannediyorum e, Stanford'dalar. E, hocalarının dikkatini çekiyor. Bu diyor enteresan çocuk, gel oğlum diyor. Sen diyor neredeydin diyor. Daha çocuk on dokuz yaşında, yirmi yaşında. E, sen diyor e, yıl sonu tatilini nerede geçirdin, yani yaz tatilini? Çocuk da e, diyor ki İran'a gittim diyor. Adamın hemen ilgisini çekiyor. Sen diyor niye İran'a gittin diyor. Efendim diyor ben İran'da diyor çatışma noktalarını araştırdım diyor. Gel diyor. Bu benim adamım diyor. Hemen onu alıyorlar Beyaz Saray'da. E, böyle e, dış ilişkiler öğrencilerine verilen altı aylık ya da üç aylık ya da iki aylık neyse bir takım e, şeyler var, stajlar var. İşte Jared Cohen bunlardan biri. Yani on dokuz yirmi yaşında bir çocuk bizde bambaşka şeylerle uğraşırken Jared Cohen gidip İran'da tatilini geçiriyor ve orada çatışma noktaları, yani İranlılar hangi durumlarda birbirine düşer? Zaten bütün olayın temelinde bu var. Bu emperyalistler, bu emperyal güçler, bu küresel odaklar her şeyin dibine bunu koyuyorlar. Yani Vamık Volkan denen e, adamın, bu e, Vamık Bey tür, e, dünyada ilk kez politik psikolojiyi bulan adam.
Büyükelçi, evet.
Yani her şey psikolojiktir. Psikolojiden girerek insanları hallederiz diyen bir adam. Ve aynı zamanda hem Obama'nın hem Bush hükümetinin hem Clinton'ın danışmanı. Şu anda artık doksanlı, doksanına doğru gidiyor herhalde. Buraya da çok geldi gitti. Hatta <clears throat> işte e, duvarlardan ne mutlu Türk'üm diyene kaldırılsını falan getiren, andımızın kaldırılmasını söyleyen ekibin içinde o vardı. Başında o vardı. Vamık Volkan gibi. Yani bu insanlar bakıyorlar, diyorlar ki psikolojik olarak insanları nasıl birbirine, etnik olarak Alevi, Sünni nasıl birbirini öldürür? Ee, yahut da işte laik anti-laik nasıl birbirini öldürür? Nasıl birbirine girer? Nasıl bir toplum huzursuz olur? Nasıl bir toplum çılgına döner? Nasıl kendini tutamaz hale gelir? Biz bunu düşünelim diyor. İşte Jared Cohen bunlardan biri. Ve Jared Cohen movement nokta org diye bir e, site açıyor. İlk bununla başlıyor şey. Tabii başında seksen yaşında bir Benjamin bir şey var. İsmini unuttum, kitapta var. Ee, yine bunlar Amerikan Savunma Bakanlığı'na ve istihbarat örgütlerine, malum Amerika'da on altı istihbarat örgütü var, bir tek C I A yok. Bunlardan bazılarıyla bağlantılılar ve bu çerçevede çalışmalara başlayıp Arap Baharı'nı e, tezgahlıyorlar. Ve bu tezgahtakilerin bir kısmı, bu kitapta var, Esma Mahfuz gibi falan. Bunlar Vail Gonim gibi Google Pazarlama Müdürü. Bakın Türkiye'ye de bir takım pazarlama müdürleri, Türkiye'ye de geldi şimdi pazarlama müdürleri Google'ın ve belli partilere girdiler.
Mısır'dakileri söylüyorsunuz. Evet, Türkiye'de. Hı hı.
Çok ilginçtir bu da. Orada çalışmalar yürütüyorlar.
O partilerin ismini vermek sakıncalı mı?
Yok, vermeyeceğim.
Vermeyelim.
<clears throat> Vermeyeyim yani. Biliyor herkes zaten, bir tanesi geldi şu anda ama Google pazarlama müdürü eğer dolaşıyorsa bir yerde dikkatli olsun birileri. Yani dikkatli olmak gerekir çünkü onlar belli eğitimler alarak bu işleri yapıyorlar.
Hı.
Halk nasıl ayağa kaldırılır eğitimleri mesela.
Bu renkli devrim diyorsun.
Evet, o otborcular, bunların çoğuna bu eğitimler veriliyor.
Evet. Hı hı. Arkalarında Soros ve vakıflar var.
Ee, Soros artık değilse bile yani Amerika'nın ve İngiltere'nin çeşitli istihbari birimleri var.
Evet.
O nedenle bunlara da dikkat etmek gerekiyor.